Diyor gülüm, yaşlıyım ya, gidemiyorum her zaman.
Gidemiyorsunuz.
Pahalılıktan şikayetçiyiz yani, ne olursa olsun. Tabii.
Ne kadar harcıyor eşiniz biliyorsunuzdur.
Valla 3-5 parça bir şey alıyoruz, 200 oluyor, 250 oluyor. Aldığımıza bakıyoruz, bir de verdiğimize bakıyoruz. Çok çok üstünde. Evet.
Düzelir mi?
Vallahi ne bileyim, keşke düzelse. Her şey öyle, baksana hiçbir şeyin yanına varılmıyor. Hadi biz iki kişiyiz mesela, çoluk çocuk yapılır. Kalabalık olanlar ne yapsın gülüm? Ya evimizde kira üstelik, hani iki kişiyiz ama olsun, emekliyiz mesela. Hadi biz yetiyoruz, kendimize göre yetiyoruz diyelim. Kalabalıklar ne yapsın?
Çocuk okutan?
Okuyor, ev kiraları var. Ne bileyim, kiralar çok pahalı zaten. 4000 liradan başlıyor.
Balıkesir'de 4000 lira.
Evet. Bunu zaten asgari ücret alan ne kadar alıyor? Hani bunun faturaları, apartman giderleri şudur budur. Bir maaş yetmeyecek yani. Keşke ne bileyim gülüm, inşallah düzelir.
Bekliyoruz.
Yani umut ileride deniyor ya hani. İnşallah düzelir.